İnanmıyorum. Hamile misin? Vay be. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Şaşırdım. Aslında sevindim ben buna. Harika. Tebrik ederim.
Sağ ol.
Ama sen pek sevinmiş gibi değilsin bu duruma.
Nebahat, nasıl sevineyim ben bu duruma? Hiç beklemediğim bir şey bu benim. Ben hamile olduğumu öğrendiğimde şok geçirdim. Kala kaldım öyle.
Şevval de bunu duydu ha.
Duydu tabii, yanımdaydı. Yaman'dan da hoşlanıyor. Bozuldu tabii. Neyse tembih ettim, söyleme kimseye dedim ama Şevval bu, sağ solu belli olmaz biliyorsun.
Tabii tabii belli olmaz onun sağ solu. Yaman bunu muhakkak ilk senden duyacak, tamam mı? Senden öğrenmeli.
Sen git Yaman'la konuş diyorsun bana yani, öyle mi?
Evet. Tabii ki yani adamın burada gözünün içine baka baka karşılık kendi çocuğunu mu saklayacaksın ondan?
İyi de Nebahat, adam nişanlı. Ben de şimdi karşısına geçip pardon ben hamileyim mi diyeceğim?
O da yani daldan dala hoplamayacaktı. Nişanlı nişanlı. Ne yapalım? Herkes üstüne düşen sorumluluğu alacak kardeşim. Ha, almak istemiyor mu? Onu bilmem, ayrı.
Yani benim kimseden bir beklentim yok zaten.
Ay biliyorum canım, sen ayakları yere sağlam basan güçlü bir kadınsın. Kimseden bir beklentin yok. Kimseye de ihtiyacın yok. Ama yani madem ortada böyle bir durum var, Yaman bunu bilmeli. Çak ne karar verecek, bırak o düşünsün.
Doğru söylüyorsun. Saklayamam ben böyle bir şey. İlk benden duyarsa daha iyi olur.